Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Sahasında İstanbulspor'u 6-0 mağlup eden ancak Galatasaray'ın Konyaspor deplasmanında kazanmasıyla Süper Lig'i ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, Samandıra'da taraftarlarca karşılandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Trendyol Süper Lig'de sezonu ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, Samandıra'da alkışlarla karşılandı. Ülker Stadı'na oynanan ve Sarı Lacivertlilerin 6-0 üstünlüğüyle sona eren İstanbulspor müsabakasının ardından Fenerbahçe kafilesi takım otobüsüyle Samandıra'ya hareket etti. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Burada 250 civarında Fenerbahçeli taraftar, takımlarını alkışlarla karşıladı. Otobüsün gelişiyle taraftarlar meşaleler yakarken, sarı lacivertli takım lehine tezahüratlarda bulunuldu. Takımın tesise girmesinin ardından arabalardan Fenerbahçe marşları açarak takımlarına desteği sürdüren taraftarlar, daha sonra Fenerbahçe Can Bartu tesislerinin önünden ayrıldı. Peki Fener taraftarı sonuçtan memnun musunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.